Çin Olimpiyat sorusu olduğu iddia edilen bu soruda iki çözümden bahsedeceğiz. İlk çözüm biraz standart bir çözüm olduğundan dolayı sadece çözüm yolunu gösteriyor olacağım. İkinci çözüm daha ufuk açıcı ve vizyoner bir çözüm olduğundan dolayı onu paylaşmak istedim. Soruya baktığımızda taralı alan sorulmuş. Burada iki tane altmış derecelik açı görüyorum. Bu da aklıma bu üçgeni tamamlama fikrini getiriyor. Bu şekilde tamamladığımızda taban açıları altmış derece olduğundan dolayı üçüncü açının altmış derece, dolayısıyla bu üçgenin eşkenar üçgen olacağını söyleyebilirim. Şurada da bir altmış doksan derece gibi iki açı var. Demek ki şu üçüncü açım otuz derece olmalı ve otuz altmış doksan üçgenini kullanarak doksanın karşısı dört ise otuzun karşısının iki olacağını söyleyebilirim. Bunun eşkenar üçgen olduğu bilgisiyle şu uzunluğa x dersem eşkenar üçgenin üç kenarı birbiriyle eşittir. Dolayısıyla tüm kenarlara x artı beş diyebilirim. Burada da şu x artı beşten dördü çıkartırsak şuradaki uzunluğa x artı bir kalır. Benzer şekilde buradaki x artı beşten de ikiyi çıkartırsak buraya da x artı üç kalacaktır. Bu noktada da arkadaşlar şu üçgen ve boyalı üçgen her ikisinin de altmış derecelerin karşısı aynı olduğundan dolayı bu iki üçgende kos teoremi yazılırsa x değeri bulunur. X değeri bulunursa da alan değeri bulunur. Ben o çözüm biraz uzun ve sıkıcı olduğu için yapmayı tercih etmiyorum. Çünkü ikinci çözüm çok daha kısa ve güzel bir çözüm. İkinci çözüme başlarken de şuradaki ikizkenar üçgen bilgisiyle başlamak istiyorum. İkizkenarı gördüğüm için şu şekilde bir dik iniyorum ve indiğim dikme tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Hatta bu uzunluğu şu şekilde uzatırsam arkadaşlar burada şu açı da yüz seksene tamamlanarak doksan olacak ve şu iki açının birbirine eşit olmasından dolayı bu iki doğrunun birbiriyle paralel olacağını söyleyebiliriz. Paralel olduğunu söyledikten sonra da şuradaki altmış dereceyi buraya yöndeş açı olarak taşıyabiliriz. Bu üçgene baktığımızda arkadaşlar orta noktadan paralel çizilmişse orta taban bilgisini kullanarak bu doğru dört birim uzunluğu da aynı şekilde iki iki böler diyebiliriz. Şu dışını pembeyle çizdiğim üçgene dikkat ederseniz bu açı altmış derece, bu açı altmış derece. Demek ki üçüncü açısı da altmış derece olur. Bu bir eşkenar üçgen olur. Bir kenarının beş olduğunu görebiliyorum. O zaman bu kenarın da beş olacağını söyleyebilirim. beşten ikiyi çıkardığım zaman şu uzunluk üç olacak ve buradaki yeşil üçgenin alanı için dik indirerek çözüme gidebilirsiniz. Ama her iki sayı da tek olduğu için biraz kesirli sayılarla uğraşmanız gerekecek. Alternatif olsun diye ben sinüs alan formülünden çözeceğim. Sinüs alan formülü eğer iki kenar ve aralarındaki açı biliniyorsa bu üçgenin alanını bulurken bir bölü iki b çarpı c çarpı sinüs alfa formülünü kullanırız. O zaman bu yeşil üçgenin alanını bulmak için bir bölü iki beş çarpı üç çarpı sinüs altmış yazabilirim. Sin altmışın değerinin de kök üç bölü iki olduğunu biliyorum. Bu işlemi yaparsak üç kere beş on beş, kök üç ile de çarpıyorum. Aşağıda da iki ile ikiyi çarptım. Sonucu on beş kök üç bölü dört olarak bulmuş oluruz. İlk çözümü çok detaylı anlatmasam da ikinci çözümle kıyasladığınızda sizce hangi çözüm daha iyiydi? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.